Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse bir müminden dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet gününde o müminin sıkıntılarından birini giderir. Bir kimse darda kalana kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Bir kimse bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun dünya ve ahiretteki ayıplarını örter. Mümin kul din kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da o kulun yardımındadır. Bir kimse ilim elde etmek için bir yola girerse Allah da ona cennetin yolunu kolaylaştırır. Bir cemaat Allah Teala'nın evlerinden bir evde toplanıp Allah'ın kitabını okur ve onu aralarında müzakere eder, anlayıp kavramaya çalışırlarsa üzerlerine sekinet iner ve kendilerini rahmet kaplar. Melekler onları kuşatırlar. Allah Teala da onları kendi nezdinde bulunanların arasında anar. Amelinin kendisini geride bıraktığı kişiyi nesebi öne geçirmez. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisten öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Müminler iyilik ve hayır olan her konuda birbirlerine yardımcı olmalıdır. 2. Dünyada bir müminin sıkıntısını giderene Allah kıyamet günü sıkıntısını gidererek mükafat verir. 3. Darda kalana, borçlu olana yardım dinimizin emridir. Yardım edilecek kişi mümin veya gayrimüslim olabilir. 4. Müslümanların cezayı gerektirmeyen ve kul hakkı olmayan kusurlarını örtmek bir fazilettir. Allah da böyle davrananların kusur ve ayıbını örter. 5. Müslümanların birbirine yardımı sürekli olmalıdır. Başkasına yardım edene Allah da yardım eder. 6. İlim öğrenmek sahibine cennetin yollarını kolaylaştırır. 7. Kur'an'ı okumak, müzakere etmek, anlayıp kavramaya çalışmak ibadettir. Bunun karşılığında Allah böyle olanların kalbine sekinet indirir. Rahmet onları kaplar ve melekler kendilerini kuşatır. 8. İyi işler cennete girmenin vesilesidir. 9. Kişinin nesebi, soyu, sopu onu cennete katmaz.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifle amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.